Daha öncelerden tanımak ister ya insan bazen. Keşke der sonra, nasip der, kısmet der, geçer, susar. Ben senin doğduğun günü hatırlamak isterdim. Hatta doğduğunda kıskanmak isterdim seni. Yan komşun olmak isterdim. Kapı komşun. Sen dünyaya geldiğinde seni görmeye götürmeliydi annem beni. Ağlayışını, bebek bebek bakışını, güldüğünü görmek isterdim. Beşikte tatlı tatlı uyuduğunu görmek isterdim. İlk yaşına bastığında yürümeye çalıştığını, yürürken koltuğun kenarına tutunduğunu görmek isterdim. Birkaç adımdan sonra yere düşüp kah ağlamanı, kah boncuk boncuk gülmeni görmek isterdim. İlk konuşmaya başladığında söyleyeceğim birkaç kelimenin içinde adımın da geçmesini isterdim. Duymak isterdim o bebek dilinle adımı. Seni kıskanıp oyuncaklarını saklamak isterdim. Ağlayınca kıyamayıp geri getirmek ve senin o bakışını görmek isterdim. Akan gözyaşlarınla mutluluğunu bebek halinde görmek isterdim. Okula başladığın günü görmek isterdim. Beraber sınıflarımıza girip teneffüslerde yanına gelmek isterdim. Simidimi, ayranımı bölüşmek isterdim seninle. Derste izin alıp lavaboya gidiyorum diye seni görmek isterdim. Seni görmeye gitmek isterdim. Okul bittiğinde seni bekleyip beraber eve dönmek isterdim. Bazen okuldan kaçıp sahile inmek ve eve dönerken çamurlu sokaklardan geçip üstümüzü başımızı kirletmeyi isterdim. Eve gittiğimizde annelerimizin bize kızmasını isterdim. Ah bu çocuklar deseydi mesela onlar, annelerimiz. Ders çalışmak için bir araya gelmek isterdim. Ödevlerimizi beraber yapmayı isterdim bir de. Akşamları sizin bize misafirliğe gelmenizi ister ve geldiğinizde bak bak nasıl sevindi demesini isterdim annemin. Ertesi akşam veya bir sonraki akşam onlara gidelim diye ağlamaya başlamak isterdim dediğim olana kadar.
Herkes salonda konuşurken biz seninle bir köşede boya yapıp resim çizmek isterdim. Annelerimizin bize bak ne güzel anlaşıyorlar lafını duymak isterdim. Hafta sonları bizi Luna Park'a götürmelerini isterdim. Götürmediklerinde beraber ağlayıp bağırmak isterdim. Kıyameti koparmak isterdim seninle. Salıncakta beraber sallanmak, kumda kaleler yapmak isterdim. Büyüdüğünü görmek isterdim senin, ergenliğini, buluğ çağını görmek. Hâlihazırda bulunan düzene karşı çıkmak isterdim. İsyancı olurduk belki, belki de masum büyürdük sessizce. Beraber tatil planları kurardık. Belki yalan söylerdik bir yerlere gidebilmek için. Sonra çocukluk aşkım diyebilmek isterdim sana. Büyüdükten sonra değişmeyen, birbirimizin her şeyini bildiği, bir bakışımızın ne anlama geldiğini ve bir derdimiz varsa gözlerimizden neye üzüldüğümüzü bilmemizi isterdim. İkimizin de hayatımıza birbirimizden başka kimseye sokmadığımızı, kimseye seni seviyorum kelimesini kullanmamamızı isterdim. Sen benim çocukluk aşkım olmalıydın. Aşkım, çocukluk aşkım. Şimdiki sevdiğim, yandığım eşim olmalıydın. Gelecekte çocuklarımın güzel anısı, evimin gül suyu, evimin baharı olmalıydın. Senin doğduğun günü hatırlayıp ölene kadar yanımda olmanı isterdim. Seni çocukluğundan sevip ölene kadar sevmek isterdim. Şimdi bunları seninle yaşayamadım diye üzülüp hüzünlenirken Allah'ıma da dua ediyorum. Senin gibi birini karşıma çıkardığı için. Senin gibi. Ve şimdi inşallah sen benim çocukluğumda seninle yapmak istediklerimi geri kalan ömrümüzde telafisini ederiz diye dua ediyorum Allah'ıma. Geç geldin hayatıma. Hiç gitme. Gitme. Seni seviyorum.